Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nazmi Aktürk, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bu videomuzda sizlere sezon başında almış olduğumuz, şöyle gösterelim, makinenin iyi veya kötü yanlarını az çok bahsetmek istiyorum. Ee, artıları ve eksileriyle dolu bir makine. Öncelikle şuradan bir başlayalım. Şu aksamda yani sıra takiptir, baş kesimdir, pürleyicidir, söküm bıçaklarıdır. Hiçbir sıkıntısı yok. Ondan sonra yıldızlarıdır, eğilme meğilme olayları onlar da yok. Diğer makinelerin, diğer makinelerin modeline göre söylüyorum. Ondan sonra arka bu söküm bıçaklarıdır, pürleyicileridir, pancar atmasıdır, tutmasıdır yok. Gel gelelim. Klasik yaşadığımız bütün sıkıntılardan bir tanesi bant. Bakın adili kullandıkları malzemeyi görüyor musunuz? Hepsi eğildi. Bak banttaki bunların tamamı geriye doğru döndü. Bunun sebebi de taşta, pancarda, yani büyük pancarda, verimli pancarlarda neydi? Sıkıntı yaşıyor. Bir de şu hemen yukarıya da çıkayım. Arayı da göstereyim. Soran arkadaşlar olmuş. Makineden memnun musun diye. Artıları da var, eksileri de var. Dediğim gibi. Oo, mükemmel, memnunuk. Şunlar zaten neye var neye yok belirsiz. Sıkıyorum yine aynı, kapatıyorum yine aynı. Bakın şurayı göstereyim arkadaşlar. Şu parmakları dışa doğru yapmışlardı şunun gibi. Ben bunları içe büktüm çünkü pancarı buralara geliyor. Şöyle geliyor, buralar komple şurada talaş ediyordu. Biz aynı şekilde karşı tarafını da içeriye doğru büktük. Halen gösterelim şöyle. İçeriye doğru yasladım ben bu bıçakları ki şeyler, demirleri pancar araya arıp kırmasın diye. Çünkü çok aşırı orada pancar kırılıyor. Hep şunun üstü pancar oluyordu. Onu önledik. Abi, arkadaşımızın bir tanesi sormuş çamurda söküyor mu diye. Abi çamurda sökmüyor. İşin açığını söylemek gerekirse bakın şu bölge tamamen tıkanıyor. Bu araya ot alıyor. Aynı şekilde şuralara ot alıyor. Bu tarla kum olduğu halde bura bile tutma yapıyor. Yani çamurda bir depo sökersin, ikinci depoda sıyırgıyı eline alır, temizlemeye başlarsın. Ama şu parmaklardır. Hop, deponun içinde var. Çıkalım. Bakın abi şuradan göstereyim. Şu parmaklar çok adi bir malzeme kullanmışlar. Bildiğiniz inşaat demirini bükmüş bükmüş kaynatmış gibi bir durum var. Yani hiç hoş bir şey olmamış. Bir de şu arayı gereksiz bir boşluk bırakmışlar. Burası sürekli ot alıyor. Ha şu ara var ya. Nasıl avradını. Burası sürekli ot alıyor. Sürekli temizlemeniz gerekiyor. Aksi takdirde o parmaklar oralara sürtüyor, eğiliyor, bükülüyor. Bir sürü sıkıntısı var. Ama arıza açtı mı? Açmadı. Verdiğine şükür bu zamana kadar arıza yönünden hiçbir sıkıntısı olmadı. Tabii ben buraları yapacağım. Bu araları dolduracağım arkadaşlar. Şöyle. Şu elimin gözüküyorsa şuralara şöyle demir yapacağım. Şu boşlukları da dolduracağım. Sıfır sürsün. Çünkü o aralar ot ve çamur aldığı sürece Çalışamıyorsunuz. Sıkıntı oluyor. Dediğim gibi makinenin en büyük eksikliği bu banttaki şu götürücü parmaklar, açısı, şekli tamamen yanlış. Şunların yani tutmuyor pancarı, şöyle tutması gerekirken şöyle tutuyor. O da götürmüyor. Bakın şuradası yine eğilmiş. Ee, taşta kesinlikle çalışmıyor. Taşta çalışma olayı yok. Taşlık arazide çalışamıyor. Sürekli taş sıkıştırıyor araya. Dediğim gibi boşaltma sistemi neyi dümmakla neyine karşılaştırılamaz bile. Dümmak bunu makineye göre çok profesyonel. Ama hafifliği yönünden, yakıt tüketimi yönünden de dümmak bunun eline su dökemez. Çünkü bu motoru, motoru yormayan, tıkır tıkır çalışan bir makine. Peki gelelim şeye, alınır mı alınmaz mı? Yani parasına göre alınacak piyasadaki en kısa makinelerden bir tanesi. Hem hafif hem e, rahat çekiyor motor. Sıkıntısı da yok. Allah için şimdi arkasından atması, dökmesi, vırtı zırtı yok. Ama lakin dediğim gibi tek sıkıntısı yaşadığım e, nokta bu banttaki götürücülerin eğilmesi. Şunların tamamen değişmem gerekiyor şimdi. Ben bunları sökeceğim. Bu götürücülerin hem açısını değiştireceğim, hem sertliğini tekrardan yapacağız. Artık farklı bir malzeme kaynatacağız buralara. Bunların yerine bir sürü iş var. Bakın hep geriye dönmüş. Bir tanesi kırılmış. Yani şu bant sıkıntılı bir bant. Ha, sağlamlık olarak sağlam ama gel gelelim sıkıntılı. Sandığıdır, dolabıdır, basınçlarıdır. Bunlarda neydi? Hiçbir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Zaten en ufak yağ atmadır, eksiltmedir onlar yok. Bu söküm bıçaklarını hani şu düzeni yeni koymuşlardı, hidromotor düzenini. Onlardan yana hiçbir sıkıntı yaşamadık. Dediğim gibi sadece tek sıkıntı yaşadığımız yer bandıdır. Şu bandın yanına çektikleri demirdir. Onlar da yaşadık. Hidromotorlarında basınç kayıplarında neydi? Herhangi bir sıkıntısı olmadı. İnşallah olmaz da. Yani tavsiye eder miyim? Ederim ama dediğim gibi şu bandı uğraşmak gerekiyor. En basitinden bakın bir fiş göstereyim ben size. Arkadaşımızın bir tanesi demiş ki servis nasıl diye. Şimdi servis var lakin e, her şey garantiye girmiyor. Kendileri de söyledi. Bakın şu fişi ilk geldiği sıralarda yandı. Görüyor musunuz bilmiyorum da şuradaki soket yanık. Ben bundan istedim. E, servis dedi ki fabrikada yoğmuş dedi. E, bir buçuk ay kadar oldu. Ben bunu kendim bağladım. Bu kabloyu komple erittiydi. Siyahtı bunun kablosu. Ben bunu kendim aldım bağladım. Onu idareten bağladım ki gelene kadar sökerik diye sezonu bitirdik anasını satayım bundan. Dediğim gibi yani servisi de bu şekilde. Herkes bir şeyler söylüyor. Çayım da kaynıyor. Öğlen yemeğine durdum. Vaktim de kısıtlı.
Kısacık arada bir video çekeyim dedim. Öğlen yemeğinde de pek bir şey yok yani. Kuru ekmek, iki yumurta, zeytin peynir. Durum bu şekilde. Şöyle de bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, şöyle kendime döndüreyim. Çok verimli arazilerde bant e, sıkışma yapıyor. Mesela hızlı gidemezsiniz. Yani düz birinen veyahut da ikinin üçüyle gidemiyorsunuz. on ton, on bir ton veren pancarda gidemiyorsunuz. Bizim Gemerek'ten bir abimiz bunun iki sıralısını aldı. O da aynı şekilde banttan şikayetçi. Götüremiyor. Sıkıştırma yapıyor. Bu da sıkıştırıyordu da ben o şeyleri gevşettim. Aha itler geldi. Yani şu, aa, şu makaraları neye gevşettik yoksa pancar bu aralara sığmıyor. Hani yapacak bir şey de yok. Makine şey olarak e, gönlümüz dün baktı ama işte zaman kısıtlı olduğundan dolayı bunu almak mecburiyetinde kaldık. Ha, pişman da değilim aslında da ama işte dediğim gibi uğraştıracak yönleri var. Bu zamana kadar geldik arızasız yer söktü. Yaklaşık olarak iki yüz elli üç yüz dönüm kadar yer söktü şu an. Şöyle. Hadi koş, ekmeği yeme. Bir tane ekmek var, onu da sen yeme. Lan korkuyorum da. La çekil. Çekilici. Böyle. Hadi git. Hadi. Seni çağırıyor davara. Davara. Kırza kırık seni. <laughs> Neyse gidiyor. Dediğim gibi alınabilir ama dediğim gibi ufak tefek eksiklerini de tamamlamanız, sizin tamamlamanız gerekiyor. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben yemeğimi yiyeyim. Bu it de bana ters ters bakıyor. Gidiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalı takip edip abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.